Başkanım öncelikle sizi tebrik ediyoruz. Dünkü maçın bir değerlendirmesini alalım.
Teşekkür ederiz. Tabii ki. İskenderunspor çok kaliteli bir takım. Ee, çok hiperaktif ve hızlı oynayan bir takım. Paslaşmaları çok güzel ve belli ki çalışılmış Batman Petrolspor'a karşı. Ee, güçlü bir rakiple karşılaştık. Ama bizim çocuklar sağ olsunlar bizleri mahcup etmediler. Ee, çok güzel bir maç çıkardık. Allah'ın izniyle böyle galibiyet serilerimize devam edersek inşallah hayalimiz olana kavuşacağız diye ümit ediyorum.
İnşallah. Peki başkanım, şöyle bir şey söyleyeyim. Taraftarın merakla beklediği bir şey daha var.
Tabii.
Transfer konusunda ne durumdayız?
Evet. Şu anda e, bir iki transfer bakıyoruz. Dürüst konuşayım sizlere. E, Allah'ın izniyle yapmayı planlıyoruz. Eksiklerimizi görüyoruz. Hocamızla, teknik ekibimizle toplantılar yapıyoruz. E, Allah'ın izniyle bir iki eksik bölgemize daha transfer yapıp zaten transfer sezonu kapanıyor. Bitireceğiz inşallah.
Mevkisel olarak hangi mevkide?
Mevkisel olarak sürpriz olsun.
Evet, teşekkür ederim.
Söylemeyelim şimdilik.
Peki başkanım, taraftarı nasıl buldunuz dün?
Çok güzeldi. Paso uygulaması gerçekten çok işe yaradı. E, V I P bölümüne baktığımız zaman ciddi etkilerini gördük.
Evet.
E, olumlu yanda etkilerini gördük. Allah'ın izniyle bunu taraftarımıza alıştıracağız. E, billboardlarda, reklam tabelalarında e, paso uygulamasının tanıtımı yapılacak. Ve e, taraftarlarımız bu sistemi tam anladıktan sonra ben yine stadı fullleyeceğimizi düşünüyorum ki yine dün de sayımız çok iyiydi. İlk denememize rağmen. Allah'ın izniyle sistem oturduktan sonra yine full kapalı gişe bir şekilde oynayacağız. Hak ettiğimiz kupamızı almaya gayret edeceğiz.
Peki mesela, mesela başkanım, e, dünkü maç e, örnek olarak söylüyorum. Mesela bir sonraki maç, iç saha maçımızda Adana ile oynayacağız.
Evet. Evet.
Burada mesela e, paso kart uygulaması için söylüyorum. Orada mesela kulüp tarafından birkaç arkadaş yetkili görevlendirilme, hani yönlendirme anlamında olursa, mesela dün birkaç e, eksiklik gördüm.
Tabii ki.
Mesela e, yeşil kart sahibi olanlar kale arkalarına gidiyor. Tekrar geri gönderildi.
Evet. E kapısı ora.
Evet, sonra sistem çöktü bir anda. E, giremediler.
Evet.
Bu anlamda bir yönlendirme ekibi yaparsanız.
Aslında şöyle, sistem çöktü, doğru söylüyorsun ama orada e, ufak bir aksama oldu. E, çok uzun süreli bir şey değildi.
Hı hı.
E, o sorunu çözeceğiz. Ve tabii şey fikrini ben dün sizin videonuzda izledim. Taraftarlarla görüştünüz siz. E, ekstra görevlendirmeler yapacağız Allah'ın izniyle.
Ya, yani yönlendirme. Evet, teşekkür ederim.
Tabii ki yön, yok, görevlendirme yapacağız.
Aha.
Oradaki insanlar yönlendirecek insanları yani.
Peki başkanım, e, Petrolspor'un yetkilisi olarak bir, bir, bir numaralı ağzından duyalım.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şehirden bir beklentiniz var mı? Veya şehirde beklentileriniz varken buna cevap alabildiniz mi?
Tabii ki var. Tabii ki var. Allah seyircilerimizden razı olsun, taraftarlarımızdan razı olsun. Gerçekten e, bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Her zaman bizlerin yanındalar. Onlardan tek isteğim stadı fullemeleri ve rakibi sonuna kadar doksan dakika boyunca e, top onlardayken Bizim marşlarımızı söyleyip, Allah'ın izniyle ileride şampiyonluk marşlarımızı söyleyip güzel besteler çalışıyoruz. Ee, bizlere destek vermeleri. Hepsinden Allah razı olsun.
Peki başkanım, bugün biliyorsunuz Türkiye Kupası'nda kurallar çekildi.
Evet.
Deplasmanda Ağrı'yla oynuyoruz. Bir de e, iç sahada Elazığ'ın bir seyirci seyircisiz oynama cezası var.
Evet. Evet.
Bu konuda bir açıklama yaparsanız.
Yani Elazığ'ın seyircili ya da seyircisiz oynamasının bizim için çok büyük bir önem taşıyan kısmı yok. Elazığ'da bizim kardeşimiz, Urfa'da bizim kardeşimiz, Ankara'da bütün takımlar bizim kardeşlerimiz. Seyircili de olsa, seyircisiz de olsa ben eminim ki Elazığ taraftarı bizi çok güzel ağırlayacaktır. Elazığ yönetimi bizi çok güzel ağırlayacaktır. Çünkü biz onları çiçeklerle ağırlayacağız. Biz onları yemek masalarında ağırlayacağız. Eminim ki onlar da aynı şekilde bize o değeri, o misafirperverliklerini göstereceklerdir. Ağrı eşleşmesine de gelince, e, tabii Ağrı biraz ters oldu bizim için. Geçen sene de Edirne ile başlamıştık hatırlarsınız.
Evet.
Sonra Antep'e gittik, iki deplasman. Bu konuda biraz şansımız yok.
Hep sınıra gidiyoruz başkanım. Evet.
Bu konuda biraz şanssızız tabii ama kim olursa olsun Allah'ın izniyle kupada çok büyük hedeflerimiz yok. Onu baştan söyleyeyim. Biz ligde e, kupamızı alıp bir üst lige yükselmek istiyoruz. Kupada şampiyon olalım ya da kupada çeyrek final görelim gibi hedeflerimiz yok. E, ama tabii ki daha çok gençlerimize şans vererek, Batmanlı kardeşlerimize şans vererek e, neler yapabileceğimizi görmek istiyoruz. Kendimizi tartıp ölçüp ona göre kararlar almak istiyoruz.
Son olarak bir çağrınız var mı başkanım?
Son olarak bir çağrım var. Basın, taraftarlar, Petrolspor yönetimi, teknik ekibimiz, futbolcular hepimiz birleşip lütfen o kupayı alalım. Çok hak ediyoruz. O kupayı alalım, şehrimizin ortasında kutlamalar yapalım. Doyasıya eğlenelim istiyorum. Başka hiç kimseden hiçbir isteğim yok.
Başkanım, ben sizdeki bu azmi gördükten sonra futbolcuları düşünemiyorum bile. Gerçekten siz şampiyonluğa inanmışsınız.
İnşallah. <laughs> Çok sağ olun.
O ışığı size gördüm.
Teşekkür ediyorum.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ben de çok teşekkür ederim.
Tarafsız Futbol ekibi ve Tarafsız Gazetesi olarak üstün başarılar diliyoruz. Şampiyonluk yolunda asla yalnız değilsiniz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür
Teşekkür ederim.